Fahri'yi bu işlere sokuyoruz da reis. Sen bu adama güveniyor musun?
Kime güveneyim Vehbi? Civciv'e güveneyim. Gidip Servet'e anlatsın.
Konuştum reis. Çocuk yemin etti. Silahtan çözmüş işi Servet.
O zaman Servet'e güveneyim. Hı?
Anlıyorum reis de bu işler gizli kalmaz.
Kalacak Vehbi. Bundan sonra gizli kalacak. Herkes ayağını denk alacak.
Eyvallah. Reis, ya Özer çağırdı eve meve diyorsun da gitmesen olmaz mı? İlyas de, Alpaslan de, bir bahane uydur sıcağı sıcağına.
Ne güzel işte Vehbi. Öldürülürsem kimin öldürdüğünü biliyor olursunuz. Eskiden bir İlyas vardı, şimdi Alpaslan da var. Beraber aslan gibi yürürler.
Reis, Alparslan beylik tabancası yapar diye düşündüm. Şarjörü doldurdum. Mermiyi de ağzına verdim.
Mermi ağzında yani.
Ağzına.
Ağzına mermiyi vermişsin ya. Bunun içindeki bütün mermileri ağzına dolduracağım.
Tövbe reis. Tövbe, bir daha konuşmayacağım.
Bundan sonra benimle ilgili, ailemle ilgili, işimle ilgili herhangi bir şeyi rüyanda bile mırıldanırsan, karın da bunu duyup sağda solda fısıldarsa,
Söz reis. Söz, bir daha ağzımı açmayacağım. Söz.
bu ayağını denk al demekti. Bundan sonrası huzur içinde uyu demek. Bunu Fahriye ver. Alparslan'a versin.
Vehbi. Vehbi ambulans çağır. Hadi.
Ambulans ambulans yok. Ara çocukları gelsin.
Oh.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.